Ben okudum, siz okudunuz mu?
Rahle çok güzel. Biz burada kaldık.
Şimdiye kadar birçok camiye gittim. Yani Avrupa'da da gittim, Balkanlarda gittim, Doğu'da gittim. Dikkatimi çeken bazı şeyleri paylaşmak isterim. Camiye girdiğimizde caminin duvarlarında e, resimler dikkatimi çekti. Bizim e, İslam sanatında gül ve çiçekler olur ama burada biraz daha ileri kaçılmış. Manzara resimleri olduğunu gördüm. Dikkatimi çekti. E, geleneksel bizim son dönem Osmanlı mimarisinin izlerini taşıyor. E, orta kubbe, birbirine bağlı, bağlı iki tane ufak kubbe. Ufak camileri genelde hep Anadolu'da bu tip şeyler vardır. Ahşap mimari var. Güzel bir cami. Yapanlardan Allah razı olsun. Camilerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Bunları da tanıtmamız gerekiyor.
Bu benim camiye gelişimin ikinci yılı. Geçen yıl da gelmiştim. Çok beğenmiştik oğlumla, arkadaşlarla beraber. Hayran kalmıştık. Bu sene tekrar ziyaret etmek nasip oldu. İnşallah seneye daha bakımlı, temiz olursa daha güzel olur. Bunu yaptıranlardan, bakımını, onarımını yapan, temizliğini yapanlar, herkesten Allah razı olsun.
Bugün köy gezintisine çıktık arkadaşlarla. E, camileri gezdik. Köy hayırına gittik. Bu camileri yaptıran ve yaşatan derneklere teşekkür ediyoruz. Bu cami tanıtılmalı, turist çeker bu cami. Tarihi bir camidir. Arkadaşlara, ilgilenen arkadaşlara tavsiye ederim.